Evet, şimdi gelelim arkadaşlar öğrendiğimiz bilgilerin geri dönütlerini almaya, yani kazanım testimizde soruları çözmeye. İlk sorumuz, hava sürtünmeli ortamda O noktasından serbest bırakılan cisim K noktasına limit hıza ulaşıyor ve yere çarpıyor. Şimdi bıraktık bunu, hızlanıyor hızlanıyor, sonra burada limit hıza ulaşmış. Ondan sonra da yere çarpmış. Yani H'tan daha az bir yükseklikte limit hıza ulaşıyor ve limit hıza yere çarpmış oluyor. Yeterince yüksekliğimiz şu an mevcut. Aynı cisim ilk noktası X noktasından serbest bırakıldığında yargılarının hangileri doğrudur? 1. Daha büyük hızla yere çarpar. Hayır. Zaten K'da limit hıza ulaşıyor. Ben bunu daha yukarıdan O noktasından değil de X noktasından bırakırsam K noktasına gelmeden diyelim K'nın üstünde şöyle bir noktada limit hıza ulaşmış olacak. Zaten limit hıza ulaşması artık bu noktadan sonra sabit hızla gitmesi demek. Yani buradayken de sabit hızla V hızına diyelim ulaşmış. Burada da V hızına ulaşmış. Yine aynı hızla yere çarpacak. Daha büyük hızla dediği için yanlış. Daha kısa sürede limit hıza ulaşır. Hayır, yanlış. Neden? Çünkü cisim burada bırakıldığında K seviyesine gelinceye kadar diyelim H üssü yükseklik aldı. Bu yükseklik zarfında limit hıza ulaştıysa yine biraz yukarıdan bıraktığımızda H üssü yüksekliğine ulaşıp yine buradaki L noktasında diyelim limit hıza ulaşmış olacak. Yani aynı yüksekliği alarak aynı ortamda aynı limit hıza ulaşmış oluyor. O zaman daha kısa sürede limit hıza ulaşır bilgisi de yanlış. Sabit hızla yere çarpar. Evet, cisim limit hıza K noktasından daha önce bir yükseklikte limit hıza ulaşıp yine aynı limit hızla yere çarpmış oluyor. Bu doğrudur. O halde cevap yalnız 3 şeklinde olmalı diyeceğiz. İkinci sorumuz, O noktasından serbest bırakılan X cismi L noktasına limit hıza ulaşıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Noktalar arası uzaklığında eşit olduğu belirtiliyor. 1. OL arasında cisim dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Arkadaşlar OL arasında cisim hızlanıyor mu? Limit hıza kadar sürekli cisim hızlanıyor. Hızlandığı için ne ivmeli hareket yapmış oluyor. İvmeli hareket yapması için de net kuvvetin sıfırdan farklı olması gerekiyor. O halde net kuvvet sıfırdan farklı olduğu için dengelenmemiş kuvvet etkisinde hareket eder. Doğrudur. 2. LM arasında cisim dengelenmiş kuvvet etkisindedir. LM arasında arkadaşlar ne oluyor? Cisim sabit hızla yoluna devam ediyor. Sabit hızla yoluna devam etmesi için limit hıza ulaşmış. Devam etmesi için net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. İşte net kuvvet sıfır olduğunda biz buna dengelenmiş kuvvet etkisindedir diyoruz. Bu da doğru. 3. Cisim KL aralığını alma süresi LM aralığını alma süresinden fazladır. Arkadaşlar KL aralığını alma süresi LM aralığını alma süresinden Fazladır demiş. Haliyle buradaki hızımız daha limit hıza ulaşmadığı için ortalama hızımız atıyorum burada 0, buradan V ile geçsin, 2V'de limit hıza ulaşsın, burası da 2V olmuş olsun. O zaman ne olacak? Buradaki ortalama hızımız 2V'den düşük. Bu yollar birbirlerine eşit ama ortalama hızımız bu arada az olduğu için süremiz fazla. Yani buradaki süremizi atıyorum 2T dersem buradaki süremiz T olmuş olacak. Yani KL arasını daha uzun sürede almış olacak. Çünkü bu aradaki ortalama hızımız ikinci aralıktaki ortalama hızımızdan küçük. O zaman aynı yolu alabilmesi için daha uzun süre geçmesi lazım. O zaman bu bilgi de doğru oldu. Cevap 1, 2 ve 3 şeklinde doğru olmalı diyeceğiz. Üçüncü soruda hava ortamında bir cisim yerden düşey doğrultuda V0 hızıyla atılıyor. Cismin yere çarpma hızının büyüklüğü V yer. Çıkış süresi T çıkış, iniş süresi T iniş, çıkarken sahip olduğu ivmenin büyüklüğü AC, inerken sahip olduğu ivmenin büyüklüğü AI olduğuna göre verilenlerden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ilk önce V0 ile V yer kıyasladığımızda yere çarptığı andaki hızıyla atıldığı andaki hızı kıyaslamamızı istiyor. Arkadaşlar ortam sürtünmesiz olsaydı ne olacaktı? Enerji kaybı olmadığı için cisim atıldığı andaki hızla yere çarpmış olacaktı. Yani hız değeri değişmeyecekti. Ama hava sürtünmeden dolayı enerjinin belli bir kısmı ısıya dönüşecek ve enerji kaybından dolayı V0 atıldığı andaki hız yere çarptığı andaki hızdan büyük olur. Yani V0 büyük V yer bilgisi doğrudur. 2. Çıkış süresi iniş süresinden büyük mü? Şimdi yukarı çıkarkenki ivmeye, çıkış ivmesini arkadaşlar F eşittir M çarpı A'dan ulaşmaya çalışalım. F net eşittir M toplam çarpı A dediğimizde, şimdi cisim yukarı çıkarken bu cisme iki tane kuvvet etkiyor. Pardon, şöyle biraz daha büyüteyim cismi. Birincisi ağırlık kuvveti aşağı yönde, diğeri de hava direnç kuvveti aşağı yönde. Yani harekete zıt yönde olmuş oluyor. O zaman net kuvvetimiz mg artı hava direnç kuvveti olmuş oldu. M çarpı A çık diyelim buna, çıkış ivmesi. Şimdi yere inerken de aşağı doğru inerken de ağırlık kuvvetimiz yine aşağı doğru ama hava direnç kuvveti harekete zıt yönde olduğu için yukarı yönde. O zaman bu sefer net kuvvetimiz mg eksi hava direnci oluyor. Eşittir m çarpı A in dersek, bakın çıkış ivmesi iniş ivmesinden net kuvvet burada daha büyük olduğu için daha fazla olmuş oldu. Yani A çıkış büyük, A iniş şeklinde net kuvvet büyük olduğu için daha büyüktür diyeceğiz. O zaman çıkış ivmesi iniş ivmesinden büyük, doğru. Şimdi aynı yola çıkarken ve inerken aldığı için bakın arkadaşlar H eşittir 1 bölü 2 GT kare veya AT kare formülünde kullanabilirsiniz. İkisi de olur. Arkadaşlar burada çıkış ivmesi iniş ivmesinden büyük. Şimdi aynı yüksekliği alıyoruz. Tabi buradaki ivmeler arkadaşlar ortalama ivme. Bunu da söylemiş olalım. Ortalama ivme çünkü hız değişiyor. Buradaki net kuvvet sürekli değişiyor. Yani bu ortalama ivmeye göre konuşursak çıkış ivmesi büyük olduğu için aynı yolu alırken ivmenin büyük olduğu yerde zaman küçük olması gerekiyor. O zaman zaman da bununla ters orantılı olmuş olacak. O halde çıkış süresi küçüktür iniş süresi diyeceğiz.
Yani bir topu tavana doğru dikelim arkadaşlar dışarıda. Ne oluyor? Yukarı çıkarken kısa sürede çıkıyor. Aşağı inerken tın tın yavaş yavaş bir şekilde yere inmiş oluyor. O halde çıkış süresi iniş süresinden küçüktür. İniş süresi daha uzun sürer. O zaman burada çıkış süresinin büyük olduğu söylenmiş. Yanlıştır. Cevap 1 ve 3 olmalı diyeceğiz. Dördüncü sorumuz belirli bir yükseklikten düşey aşağı atılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir, hava sürtünmeli bir ortamdır. Evet arkadaşlar, buradaki ortam sürtünmeli bir ortam. Neden? Cismi belli bir yükseklikten aşağı doğru attığımızda eğer ortam sürtünmesiz olsaydı bu cisim aşağı doğru hızlanacaktı. Hız zaman grafiği bu şekilde olacaktı. Ama nasıl gitmiş? Sabit hızla gitmiş. Sabit hızla gitmesi için net kuvvetin sıfır olması, yani harekete zıt yönde bir hava direncine maruz kalması gerekiyor. Bu hava direncinin de ağırlığa eşit olması lazım. Bir kere ortam sürtünmeli. Net. 2. Cisim dengelenmiş kuvvet etkisindedir. Evet, cisim dengelenmiş kuvvet etkisinde çünkü sabit hızla yoluna devam etmesi için ivmenin sıfır olması lazım. İvmenin sıfır olması için de net kuvvetin arkadaşlar sıfır olması gerekiyor. O zaman net kuvvetin sıfır olması için de mg'nin havanın direnç kuvvetine eşit olması lazım. Yani dengelenmiş kuvvet etkisindedir bilgisi doğru. Cisim limit hızla atılmıştır. Evet, cisim limit hızla atılmış. Çünkü atıldığı andaki hızla yoluna devam ediyorsa demek ki limit hızla atılmış. Limit hızdan büyük bir hızla atılsa limit hıza inecekti hızı. Limit hızdan küçük bir hızla atılsa limit hıza çıkacaktı hızı. Demek ki limit hızla aşağı yoluna devam ediyorsa demek ki limit hızla atılmış bir değere sahip olması lazım. Cisim limit hızla atılmıştır bilgisi de doğru olduğu için cevap 1, 2 ve 3 doğrudur diyeceğiz. Beşinci ve sonuncu sorumuzda yerden belirli bir yükseklikten düşey doğrultuda atılan cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. 0 T aralığına net kuvvet azalmaktadır. Arkadaşlar cisme baktığımızda cisim ne yapmış? Eksi yönde yavaşlamış, yavaşlamış, sonra limit hıza ulaşmış, sonra sabit hızla yoluna devam etmiş. O zaman bu hareketin bir kere şöyle olduğunu anlamamız gerekiyor. İlk hızımız limit hızdan büyük bir hız. Sonra cismin hava direnç kuvveti ağırlığından büyük olduğu için cisim yavaşlıyor. Sonra ağırlığı hava direncine eşit olduğu anda, yani şu an bu anda limit hızla bu andan sonra yoluna devam etmiş olacak. Şu anki hava direnç kuvveti ağırlığından arkadaşlar ne? Büyük. O zaman 0 T aralığında net kuvvet azalmaktadır. Doğru. Neden doğru? Hava direnci eksi ağırlığı şu an bu cismin yavaşlamasını sağlıyor ve net kuvvetimiz M çarpı A dediğimizde bakın hava direncindeki hızımız KAV'nin karesi derken hızımız ne yapıyor? Azalıyor. Hızımız azaldığı için arkadaşlar buradaki net kuvvetimiz, bu azalırsa net kuvvetimiz azalmış olacak. Net kuvvet azaldığından dolayı da ivmenin azaldığını söyleriz. Kütlemiz sabit çünkü. O halde net kuvvet azalmaktadır bilgisi doğru.
2. Cisim limit hızdan daha büyük bir hızla atılmış. Evet, cisim limit hızdan daha büyük bir hızla atılmış. Nereden anlıyoruz? V0 hızı. Burada bakın belli bir değerden sonra yavaşlamış yavaşlamış. Sonra sabit hızla hareketine devam etmiş. Yani limit hıza T anında ulaşmış arkadaşlar. O zaman T anına kadar hızı daha büyük. T anında hızı limit hıza ulaştığı için demek ki daha büyük bir hızla atılmıştır bilgisi doğru. 3. T anında cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet, T anında cisme etki eden net kuvvet sıfır. Çünkü net kuvvet sıfır olduğu anda havanın direnç kuvveti ağırlığına eşit oluyor ve net kuvvet sıfır olduğu için F net eşit sıfırsa M çarpı A prensibine göre F net sıfırsa ivme de sıfır. Yani sabit hızla gidiyor arkadaşlar. Sabit hızla gitmesi ivmesiz hareket yapması, yani ivmenin sıfır olması demek. O zaman T anında cisme etki eden net kuvvet sıfır. Çünkü ivme sıfır, çünkü sabit hızla hareket ediyor. O halde bu da doğru olduğu için cevap 1, 2 ve 3, yani hepsi doğru bilgidir deriz.